Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Engin Yoğurtçu. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu ben Engin Yoğurtçu değilim. Karşınızda Shelly'yi görüyorsunuz. Karşınızdaki Shelly. Arkadaşlar bu video kanala 18.00'da geldi. Yani saat birazcık geç geldi. Yani 6'da geldi. İlk gösterimde saat 6'ya ayarladım. Ve saat 6'da bu şu an siz bu videoyu izliyorsunuz ya da saat 6'dan sonra izliyorsunuz. Yani orasını bilemiyorum. Bu videoyu birazcık kısa olacak arkadaşlar. Yani kısa dedim, bir böyle 10-15 dakikalık bir video olacak. Yani çünkü fazlasında gözümüz yok. Yani çünkü 20 dakika video yapmak birazcık şey geldi. Arkadaşlar hazır Shelly'miz varken hemen bu videoda Shelly'yi kasma videosu olsun o zaman. Kaçarken uykular, kaçarken uykular, yürürken de uydular ve seni bana sordular dedim anlamıyor. Anlamıyor. Arkadaşlar ismimi değiştirdim bu arada. Kaçarken uykular, yürürken de uydular. Abi gelme. Al abi senin uykular. Al abi. Abi al senin uykular. Abi sıkma şimdi, gelirim oraya var ya. Oraya bir gelirsem var ya öldürürüm arkadaşlar. Bak abi öleceğim birazdan. Abi öleceğim. Bayağı bir canım az ve öleceğim birazdan. Hayır. Dynamite yapma. Yapma. Arkadaşlar Dynamite beni öldürmeye cüret etmiş. Yani beni öldürmeye çalışıyor. Yürürken uydular ve seni bana sordular dedim anlamıyor. Eşek. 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 Öleceğim, yapma. Beni öldüremezsin ki. Çünkü ben ölümsüz bir şeyim. Gel bakalım. Abi orada bir kişiyi öldürdüm ama öldük. Olsun arkadaşlar, kupa kaybetmeden güzelce ne bir şeyler yaptık yani en azından 5 kupa aldık. Aktif bir arkadaşımız yok. Sen arkadaşlar Null S Brawl oynuyorken şuradan bir star hediyesi açayım en iyisi. Tamam.
Arkadaşlar ben bir dakika. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. NULL S Brawl videoları Roblox videolarından birazcık daha reytingi yüksek. O yüzden ben de NULL S Brawl videosu çekiyorum. Yani reytingleri birazcık daha yüksek yani NULL S Brawl videolarının. O yüzden reytingi yüksek olan oyunun videolarını çekmek her zaman avantaj kazandırır. Yani böyle bir söz yok ama ben kendim kurdum. Kutu toplayalım. Ki millet bize karışırsa dövelim arkadaşlar. Az önce gördüğünüz en güçlü karakteri güç topladığımız için öldürdük. Kaçarken uykular yörüngemde uydular ve seni bana sordular dedim anlamıyor. Anlamıyor. Abicim bir dakika. Ananın. Gel abicim gel seni ben bir öldüreyim ya. Ama öldüremem ki. Abi sal beni abi. Öldüremeyiz arkadaşlar. Kaçarken uykular yörüngemde uydular ve seni bana sordular dedim anlamıyor. Anlamıyor. Abicim bu arada bu Clove denilen herif bir... Tamam arkadaşlar gel. Kandıracağım onu şimdi. Böyle kandırıkçı biriler işte oğlum. Kandırıkçılar. Kimseye güvenmeyeceğim. Babana bile güvenme diye sözünü boşuna mı yapmışlar? <laughs> Beni kandırmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu arada ölürüz ha. Gel ha. Aga 6'ya 7 tamam mı arkadaşlar? 6'ya 7. Onun 6 şeyim var. Benim de 7. Kaybettik olsun. 85 kupa kazandık arkadaşlar. Güzel. 85 kupa da güzel. Kaçarken uykular yörüngemde uydular ve seni bana sordular dedim anlamıyor. Anlamıyor. Arkadaşlar 15 bu videoyu 15 dakika yapacağım çünkü birazcık daha hızlı YouTube'a yayın yüklenmesi için. Abi bak ben sana vurmuyorum. Bana bulaşma. Okey? Oğlum sen Engin'i tanımamışsın oğlum. Sen Engin'i tanımamışsın lan. Belanı 2 dakikada döversin he. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu Uğur Böceği'ndeki o neydi lan adamın ismi unuttuk bak. Abi bana bulaşmayın ben gideyim. Olur mu? Bana bulaşmayın ben başka bir şey istemiyorum. Ne de olsa ben sizi döverim. <laughs> Elimde pompalı var kimseyi öldüremiyorum artık. Ananı. Abi ben gideyim. Abi arkadaş olarak gideyim. Abi gideyim dedim. Abisin böyle olur. Kaçarken uykular yörüngemde uydular ve seni bana sordular.
Dedim abi internet birazcık düşük. Ana Kit. Kit. Kıyamam. Çok tatlı kedi. Sıkıştı. Sıkıştın. Öleceksin maalesef ki. Arkadaşlar Kit'i de öldürdük ama bunun bir tane eşek bir tane şeyi var. Arkadaş işte burada. Eşek kafalı. Abi öleceğim ya. Hiper şarj. Hiper şarj. Güzel. <laughs> Olmadı. Yenildik. 85 kupayı tekrardan evimize götürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dünyada hiç bu kadar kupa almış birisi var mı? Yani affedersiniz de Galatasaray Spor Kulübü bile 3314 kupa kazanmadı ya. Arkadaşlar bu arada espri yaptım. 3314 kupayı kazandık yani bayağı bir. Bayağı bayağı söke söke aldık yani o kadar kupayı. Güzel mi? Güzel abi. Güzel. Severiz. Kaçarken uykular, yürürken uydular ve seni bana sordular. Dedim anlamı yok. Anlamı yok. Yürürken uydular. Arkadaşlar canlı yayınlarımı kaçırmayın. Canlı yayın yapıyorum arada. <laughs> Kıyamam ya. Allah Allah. Kıyamam sana. Gel gel. Sana. Ananın gözü nereye gitti o? Aa bak burada. <laughs> Kıyamam ben sana ya. Ya kıyamam ya. Gel buraya ya. Arkadaş olmak istiyordu ya. Şimdi arkadaşlar arkadaş olmak isteyenlerle gerçekten arkadaş olacağım bu arada. Şuraya bir sprey atalım be. Karnımı vur. Ananın. Abi sen nereden çıktın? Seni öldüremedim. Niye öldüremedim? Olsun. Ve kupa yine kupa alıyorum abi. Hiç kupa kaybetmedim. Şu an hep kupa aldım arkadaşlar. Kaçarken uykular, yürürken uydular ve seni bana sordular. Evet arkadaşlar bir maça daha girdik. Bence 15. dakikaya kadar yeterince bir maç yapmış oluruz yani. Düşünüyorum. Ben zaten demiştim yani tüm videolarım 20 dakika olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Buna ne yapıyor lan? Zıplaya zıplaya kaç. Abicim beni öldürme ya. Ya abi tek ölen birisini gördünüz mü siz NULL S Brawl'da? Öldüm işte ya, var mı? <laughs> Öldüm. Oha. Ne güzel gidiyordum, nazar değdi ya. Nazar değdi. 130 kupa kaybettim arkadaşlar. Nazar değdi be. Kaçarken uykular, yürürken uydular. Düşüyordum sonsuza. Yaşıyordum onsuz aşk. Abi gitsene. Ne anlatıyorsun? Abi gitsene. Al abi onu sen. Al abi. Heh, gel şimdi. Sen gel. Uy, Frank'i öldürdüm. Ölürüm dedim ama Frank'i öldürdüm. Ama arkamda bir tane Azerbaycanlı kardeşimiz var. Sen, oğlum Azerbaycan dedik, bağrımıza bastık. Adam ol he.
Arkadaşlar Azerbaycan'la dedik, bağrımıza bastık. Azerbaycan sandık Rusya çıktı. Vıttırı vızlık ülkeler. <laughs> Ama olsun. Olsun arkadaşlar. Azerbaycan kardeş. Kaçarken uykular, yürürken uydular. Ve seni bana sordular. Dedim anlamıyor. Git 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 hileci. Denizin üstünden uçuyorsun. Sen uçak mısın, helikopter misin dostum? Eyvallah benim biraderim, ben gideyim. Kaçarken uykular, yürürken uydular ve seni bana sordular. Dedim anlamıyor. Anlamıyor. Kaçarken uykular, yürürken uydular ve seni bana sordular. Dedim anlamıyor. Abi bak ben sana bulaşmıyorum farkındaysan. Kutularımı kırıp gidiyorum. Uykular, yürürken uydular ve seni bana sordular. Dedim anlamıyor. Anlamıyor. Arkadaşlar bu arada gücü sağlığımızı dolduruyoruz. Sağlık. Sıkıştın sen şimdi Byron efendim. Efendim sıkıştın efendim. Evet öldürdüm. Kaçarken uykular, yürürken uydular ve seni bana sordular. Abi kazandım. Maçı aldım. Maçı aldım arkadaşlar. En azından o giden 130 kupamızı doldurduk. Geri aldık. Fazlasını aldık. Ve evet artık günümüzün son maçına mı diyoruz? Son maçına değil mi diyoruz? Evet günümüzün son maçı diyebiliriz bence bu maçı artık. Kaçarken uykular, yürürken uydular. Arkadaşlar sizlerden bir şey isteyeceğim. Hani böyle short videolarında hep görüyorum böyle yorumlarda böyle çok iyi çok iyi yapıyorlar ya. İyi ki varsın, iyi ki varsın işte. Ondan bana yapsanız ya. Çok istiyorum ben ondan ya. Kimse yapmıyor ya. Her videonun yorumlarına bakıyorum, kimse yapmamış. <laughs> Arkadaşlar yapın bana, tamam mı? Ne olur yani. Ben de YouTuber'ım, ben de içerik üreticisiyim yani. Lütfen. Kardeş, kardeş, kardeşi hep döver, hep döver, hep de böyle, hep tırmıklar, böyle hep öler, hep ölür. <laughs> Kardeş kardeşi hep döver, hep döver, hep beraber dövüşür. Çok güzel, çok güzel. Kardeş kardeşi hep döver, hep döver. Hep kardeşler oynaşır. Çok güzel, çok güzel. Bak beni sal var ya, seni yakalarsam böyle öldürürüm. Ne oldu lan? Ana öldüm lan. Abi o kadar güçlü ben nasıl öldüm? Allah'tan üçüncü olduk. Güzel. Üçüncülük de güzel.
Neyse arkadaşlar, bir maça daha gireceğiz mecbur. Çünkü süremiz dolmadı. Daha var süremiz. Kardeş kardeşi hep döver. Mbappe var arkadaşlar. Çalım atar bize. Abi onların Mbappe'si varsa bizim de Engin'imiz var. Bir de Allah'ımız var. Dın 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 tencere pencere tencere pencere. <laughs> Tencere pencere. Minecraft parodilerinin kamera arkasında gördüm arkadaşlar. Tencere pencere. Bam. <laughs> Öldü. Arkadaşlar çok iyi bir video. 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 Tencere pencere tencere pencere tencere pencere. Aha, ilk kurbanımız burada. Ben neredeyim? Beni bulamazsın ki. Selamun aleyküm bila. Eşek bak, çalım atar dedik işte, çalım attı. Arkadaşlar Edgar, Shelly. Edgar kazanıyor. Ama çok az bir canı vardı. Evet. Maçı da kazandık. Evet arkadaşlar, bir maçı daha gireceğiz. Son 2 dakikamız kaldı arkadaşlar. Sonra maçı, videomuzu finishleyeceğiz, bitireceğiz. Evet. Şurada kutu gördüm, hemen o kutuyu kıracağım. Oha, vurma bir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya. Oğlum seni öldürürüm bak çocuk. Öldürürüm lan, canıma bak, canıma bak. Abi özür dilerim. Nafile arkadaşlar. Nafile. NULL S Brawl çok zor ya. Allah Allah. Bana katılanlar beğensin, yemin ederim bu NULL S Brawl denilen herif çok zor. Zor abi yani, zor ya. Allah Allah. Zor diyorsam zordur abi. Neyse arkadaşlar, son maçımıza girdik artık. Abi bu interneti de şimdi ben var ya. Mesela abi Pear senin ben Pear'am. Pear'sin ağzına tövbe yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videolarımızı kaçırmayın. Canlı yayınlarımızı da kaçırmayın. Bay bay.